Şimdi diziyi izliyorlardı Burcular'da, bir eve gitmiştim, onlara gidiyorum tekrar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sevilen
Nasıl gidiyor dizi?
Bugün yayın vardı, güzel, keyifli.
oyuncumuz Elçin Sangu'dan
Bakalım artık ya reyting.
Yeni sezon.
yepyeni ve güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık.
Bugün itibariyle başladı bu akşamki yayınla. Keyifler yerinde, çok kıymetli isimler katıldı aramıza.
Elçin Sangu, Serdal Alabora, Bir Aşk Hikayesi, Aşk Kaç Beden
Eğleniyoruz, çekiyoruz. Bakalım inşallah yolu uzun olur.
Kıymetli isimlerle hani nasıl iletişim kurulacak hani?
Giyer gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmiştir.
Hikaye bazında diyorsun galiba, değil mi? Ya o sürprizi kaçmasın, anlatmayayım şimdi her şeyi ama biz çok eğleniyoruz.
Biz de sizler için Elçin Sangu'nun en güzel ve en özel fotolarını hazırladık.
Ee, gerçekten çok işe değer katacak arkadaşlar geldi.
Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları
İyi şansımız da çok da iyi anlaştık. Bakalım inşallah güzel olur herkes için.
Anlaşmadan Burcu Hanım'la da güzel bir ikizi olduğunuz diye biliyoruz.
sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
E, tabii artık geçen
Hani
Herkese teşekkür ederiz.
seneden beri beraberiz Burcu'yla, zaten çok iyi arkadaşız. Şimdi de ona gidiyorum, bekletmeyeyim kimseyi. Tamam kardeşim, kırmak da istemedim sizi.
tabii iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Eyvallah. Bay bay.